Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni P U B G Mobile bölümüyle beraberiz. Livik haritasındayız. One Man Squad girdim. Modlu. Umarım bol kirli güzel bir oyun olur. Galibiyetle ayrılabilirsek. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Hepiniz çok seviliyorsunuz, cansınız. Granus'a büyük ihtimalle atlayan adam olur. Bu modu hiç sevmedim ama ben. Daha oynayalı iki üç gün oluyor ama modu cidden hiç sevmedim. Vallahi atlayan da görmedim, bakmadım daha doğrusu da. Abi şunu bir sal. Direkt sal. Çatkanı bırak. Oo, Kar doksan sekize üç level kask çok güzel. Hmm, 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 hmm. Abi buraya atlayan yok mu şimdi? Oğlum bu her yer üç level kask. Kardeşim almayacak mısın? Şş, ona dört x oraya değil şuraya tak güzel kardeşim. Bombamızı al, bir M dört bulsaydık güzeldi. Bunun Iron Sight'ı da işler açısı. Beri bir M dört de gideyim ya. Mağazadan alabilirdik aslında da. Abi silah sesi var, ben gidiyorum ya. Bir tane boost alayım. İki taneymiş, çok güzel. Scar var ama olsun ya. Q B U mu Q B Z miydi neydi bunun adı? Meryem burada bir tane valla. Ya bazen deli ediyor ya. Bu oyunda hasar bug'ı var ya. Adam iki tane eşya atıyorum ölmüyor ya. İki level kask iki tane eşya nasıl tutuyor ya. Bazen video çekmek için giriyorum, deli oluyorum ya. Sadece video çekmek için oynuyorum bu arada arkadaşlar. Başka oyun dışında hiç oynamıyorum. Bir de çalıştığım için vakit bulamıyorum. Geldim iyi dolar geldim. Vallahi orada katliam yapıyor millet. Aha.
Ananı avradını doldur lan. Lan. Lan kaçacak sıra mı şerefsiz? Abi arabaya atladım. Aga be. Adam gitti lan. Kaldırma noktasına gitti ya. Ben de adam peşinden gidiyorum. Ya vallahi deli olursun. Kill çaldım oradan, güzel oldu da. Reloadlamadı. Keşke A R ile tarasaydım. Bir saniye şöyle, bir, bir buçuk iki saniye böyle kanka bekleseydin öldürdün. Hayır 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 hayır. Şimdi o diğerini çağıracak. Haydi melekem kavurmalıkları. Bu ne geziyor lan burada? Bir tane daha göm. İyi olur. Yarasın. Lan oğlum aç. Lan oğlum açsana gülüm benim. Ha? Güzelce loot'unu yap ya, aç. Ha? Ver M dördü. dört x de ver, şunu da ver, bunu da ver, bunu da ver, bunu da ver. Ne hiçbir şey bırakma. En son ayarlarım onu. Salla salla kompu tak. Salla salla dört x ver, salla salla. Salla salla. Yani bu kadar da durmamın bir anlamı yok ama. <laughs> Birazdan gelir biri öldürür beni. Şu ağzımı açmayayım da. Red Dot var mı abi? Yok. Red Dot'u versene. Tamam. Red Dot site'ımızı da aldık. Tamam, her şey mükemmel şu anda. Boost'umuz da var. Paramız da var. Bu dayıda pek bir şey olduğunu zannetmiyorum da. Aynen, boost ver bir tane daha. Bol da mermimiz var. Kaç tane boostum var? dokuza bir. At şunu. Anam etkit lan. Ver lan onu. Etkitim yokmuş. Abi first aid kit yok mu?
Şimdi bir şey olsa bandaj mı dolayacağım ben? Bu kardeşlerimi kaldırmış olmaları lazım benim. Canım benim. Çünkü bunlar iki kişi değildir. Bayıldığına göre ikisi de. Şu karşıda çatıştıkları adamlar vardı onların. Onlar nereye gitti acaba? Alana da bakayım da. Aa, mükemmel. Oyunda yirmi dokuz kişi var. Aman meleke. Oh man. Şu I am enjoy mu neyse. Adam bayağı vurdu ha orada. Engoni. Vallahi kanka sana doğru geliyorum ha. Enjoy sana doğru geliyorum kanka. <laughs> İnşallah dört kişi değilsinizdir. Nerede oğlum bu adam? Neredesin lan? Aman meleke. What? Hadi be. Ananı avradını. Ben bu oyunu bırakacağım. Vermem ki. Nerede lan bu Enjoy? Oğlum bana sıkıyor. Kanka göremedim ki seni. Kankam göremedim ama seni ben. Kankam seni göremedim ama ben. Ya şu tuşlara bir alışamadım. Şunun kafasını eğip duruyor. Tuş ataması da yapmadım. Neredesin oğlum? Oğlum havadan adam indi. Hadi lan. Allah da senin ya. Adama bir de headshot attım. Şu altındaki adam gelir filan eder yanıma da.
Oğlum. Abi ya kilim boşa gitti. Bunlar da soldan drop'a geldi. Nerede lan bunlar? Beni korkutan bu değil ki. Beni korkutan ne biliyor musun? Anan. Çık lan. Erkeksen çık. Hadi be. Çık lan. Ahu! Abi şu karşıdaki anam. Oğlum şu karşıdakiler de iki tane daha baygın aldım ben oradan da. Bunlar kaldı ya. Ananı avradım. Oğlum adamlar iniyor, beni öldürüyorum. Adamlar iniyor, beni öldürüyorum ha. Aa, koş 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 koş. Gel gel gel. Koş kardeşim koş. Hiç durmadan koş. Gel lan. Sağımda da adamlar var da. Şunu almak istiyorum ya. Nerede ki bu? Oo. Oo. O da neydi? Oğlum kim vurdu ben? Abi her yer adam ya. Ben